Şimdi Sabina Hocam,
Efendim.
şimdi yılların tecrübesi var müzikte. Hem akademik anlamda hem de sahneler anlamında, klip, stüdyo anlamında. Şimdi geriden gelen genç yeteneklerimiz var. Gerek konservatuvar hazırlığı yapan, gerek konservatuvarda okuyan, gerek konservatuvarı bitirip kendisini artık müzik hayatına o yola girmiş olan yeteneklerimiz var, gençlerimiz var. Bunlara tavsiyeleriniz nedir? Bunlar önemli sizin ağzından çıkan cümleler. Çünkü bu yayının amacı da o. Yani ışık dediğimiz olay bu. Size rica etsem ne tavsiye edersiniz? Nasıl bir yol izlemeliler? Kendi tecrübelerinize dayanarak.
Mesela ben açık söyleyeceğim. Belki benim bu fikirlerimi sevmezler. Hayatta her şey olabilirsin. En güzeli benim için samimiyet ve sadeliktir.
Evet.
Mesela Murat Bey de ben de bize yazılan mesajların hepsine cevap veriyoruz. YouTube'da yazılan bütün yorumlara cevap veriyoruz. Normalde sanatçılar, yani o konservatuvar bitiren, o bir yerlere gelen insanlar bunu yapmıyorlar.
Evet.
Değil mi?
Evet, evet. O çok güzel yani. O evet.
Biz bu yola, ben bu yola başladığımda mesela YouTube kanalım olduğu zaman, Instagram'ım olduğu zaman oğlum bana bunların hepsini oğlum yapıyor mesela. Hep beni de izliyor.
Ne güzel.
Yani bütün şeyleri yapıyor, beni de izliyor.
Evet, ne güzel. Evet.
Bana yazıyor ki herkese cevap yazma. Herkese diyorum ki ben bu şarkıları kendim için yazmıyorum. Biraz kendi ruhumu katarak, biraz insanların ruhunu katarak yazıyorum, değil mi?
Evet. Evet, evet.
Ve onlara sunuyorum. Öyleyse evimde okurum, ne YouTube'a koyarım, ne Instagram'a koyarım, ne başka bir yerde paylaşırım.
Evet, tabii ki.
Eğer paylaşıyorumsa insanlardan onay bekliyoruz. Yani birinin alkışı, birinin zamanını ayırıp dinleyip sana güzel söz yazması için ben teşekkür etmek zorundayım.
Tabii. Ne güzel hocam.
Evet.
Evet.
Çünkü siz onlar için yazıyoruz. Kim için yazıyoruz ki? Eğer birinin gönlünü okşayabiliyorum, ister hazin şarkıyla, ister oynak bir şarkıyla, bir insanın bile gönlünü okşayabiliyorsa, birinin hislerine tercüman oluyor, ya birinin de yüzünü güldürebiliyorsun, ne mutlu bana.
Evet.
Yani ben bu hayatta işe yarıyorum.
Evet.
Boş insan mesela çok şu an.
Çok güzel.
Yesin, içsin, yatsın. Yani bu dünyadan göçtükte de hiçbir iyi isim koymuyor. Ben oğluma da söylüyorum, şu an eşime de söylüyorum. Ben bu dünyadan göçtüğüm zaman insanlara hatıra olarak kendi yazdığım müziklerimi koyacağım.
Evet.
Evlatlarım için de öyle.
Evet.
Evlatlarım beni öyle hatırlayacaklar.
Evet. Ne güzel.
Ben öldüğüm zaman insanların burasından bana rahmet okusunlar istiyorum.
Ne güzel hocam.
İyi insan, iyi insandı desinler mesela. Demesinler. Aa böyle sanatçıydı. Tamam böyle sanatçı diye. İyi insandı, sade insandı. Ha, işini iyi yaptı. Bana bu yeter. Başka bir şeye gerek yok.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. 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 Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Lay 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 lay.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Benim herkese müziği sadece bir vasıta olarak görmemelerini istiyorum insanlardan.
Evet, ne güzel hocam.
Müzik insanların her anında lazım. Hasta olduğunda da, keyifli olduğunda da. Mesela ben kafamda kurduğum bir şey düşün. Mesela düğüne gittiğimiz zaman bir halay çekiyoruz, oynuyoruz mesela.
Evet.
Hiç o zaman dertleriniz aklınıza geliyor mu?
Evet, aynen.
Gelmiyor değil mi?
Evet hocam.
Bir tek müziktir ki insan onu dinlediği zaman derdi varsa derdi böyle şey oluyor, örtülüyor. Bir düğüne gider, bir neşeli şarkı dinler ve o an bütün hayatındaki en zor şeyler unutulur.
Evet.
O 3 dakikanın, o 4 dakikanın içinde bu dünyayı unutuyor.
Evet hocam.
Müzikle yaşıyor. Ve insanların müzikle yaşamasını istiyorum. Ben seni gördüm ay ışığında, könlümü verdim ay ışığında. Tez geldi hicran, ayrıldık aman. Ay ışığında, ay ışığında. Tez geldi hicran, ayrıldık aman. Ay ışığında, ay ışığında. Olmasın hasret, gülsün muhabbet ay ışığında, ay ışığında. Yine gel bize, dura gözüze, ay ışığında, ay ışığında. Yine gel bize, dura gözüze, ay ışığında, ay ışığında. Ay kız gezme aralı, gönlüm senden yaralı. Ay kız gezme aralı, gönlüm senden yaralı. Gözlerine heyranam, Azerbaycan maralı. Gözlerine heyranam, Azerbaycan maralı. Sen bulaq üstə gələndə yar, qıyqacı baxıb güləndə yar, aldın səbri qərarımı, Azərbaycan maralı. Aldın səbri qərarımı, Azərbaycan maralı. Güzelim sevgiyle bağlıyım sana, eziyet verer mi sensin bana? Güzelim sevgiyle bağlıyım sana, eziyet verer Seven sevenler, yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, beni derde salan yar, sensiz yaşayabilmem, ey sevgili canan, bu aşkıma inan. Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, beni derde salan yar, sensiz yaşayabilmem, ey sevgili canan, saf eşkime inan.
Şimdi hocam gelecekle ilgili proje, yani tasarladığınız bir şeyler var mı? Yani pandemiye rağmen akademisyenlik dışında yani var mı öyle bir şeyler? Yani şunu yapmak istiyorum. Şunu yapsam iyi olur.
Yüksek lisansım daha yeni bitti zaten.
Bu proje, evet, ya bu proje ya toplumsal bir proje de olabilir.
Pandemi olmadan.
Biliyorsunuz bu toplumsal projeler de yapılabiliyor.
Evet. Şu an öyle
Evet.
bir teklif de gelmedi. Öyle bir düşüncem de olmadı şu anda. Yeni yüksek lisansım bitti. Ama bir albüm sürecine gireceğim inşallah.
Allah hocam ben sizden şunu bekliyorum.
Allah.
Tamam mı? Ya bu size bu yakışır yani öyle gördüğüm için size.
Hı hı.
Prodüktörlüğünü ve sanat yönetmenliğini siz yapın yani. Teklif gelmesin, siz teklif götürün yani. Size teklif gelmesin, siz teklif götürün.
<laughs> İnşallah.
Ben sizden böyle bir başarı bekliyorum hocam.
İnşallah.
Böyle bir projeye inşallah ileride Gonca hocamızla gurur duyacağız.
Çok teşekkür ederim. İnşallah. İnşallah.
Bir proje inşallah.
Kaldır nikabını görem yüzünü. Aç başını yaradanı seversen. Siyah saçım ah yüzünün üstüne. Tel tel eyle yaradanı seversen. Tel tel eyle yaradanı seversen, seversen. Siyah saçım ah yüzünün üstüne.
Tel tel eyle yaradanı seversen, tel tel eyle yaradanı seversen, seversen.
Şimdi hocam bu gerek Güzel Sanatlar Akademisi Müzik Bölümü gerek Devlet Konservatuvarı bünyesinde şu anda o sınavlara hazırlık yapan, yani kendisini hazırlayan ya da bu bölümde ya da konservatuvarda okuyan ya da işte mezun olan genç arkadaşlarımıza kendi tecrübenize dayanarak tavsiyeleriniz nelerdir? Nasıl davranmaları gerektiği konusunda nasıl bir yol izlemeliler? Başarıyı elde etmek için yani. Bunu sizin ağzından dinleyebilir miyiz hocam?
Benim naçizane fikrim bana göre bir öğrencinin gerçekten müzikle uğraşan hangi dalda olursa olsun ne istediğini bilmeli.
Evet.
Gerçekten neyi sevdiğini, sanat müziği mi, halk müziği mi ya da klasik mi, batı mı, bunu gerçekten bilmesi lazım.
Evet.
Çünkü konservatuvar sınavlarına geldiğinde öğrenci seslendirme yapıyor. Bu sene ben de sınav jürisindeydim.
Evet. Evet.
Öğrenci sesi tam bir batı, klasik müzik okuyacak bir ses. Ama sanat müziğine gelmiş ya da halk müziği okumaya çalışıyor.
Evet.
Yanlış tercih, yönlendirme yanlış yani.
Evet. Ya doğru seçim gerekiyor yani bu konuda. Evet.
Doğru seçim gerekiyor ve gerçekten doğru bir hocayla çalışmaları lazım. Sabahtan uğradım ben bir figana, sabahtan uğradım ben bir figana, bülbül ağlar ağlar güle getirir. Bakın şu feleğin daim işine, her dem cefasını bize getirir. Bakın şu feleğin daim işine, her dem cefasını bize getirir.
Şikayetim vardı çarkı felekten, feleğinen de düşman oldum ağlarım. Dünyaya geleli de oy oy gülmedi yüzüm. Doğduğuma da pişman oldum ağlarım. Dünyaya geleli de oy oy gülmedi yüzüm. Doğduğuma da pişman oldum ağlarım. Bizim eller dağ değildir virandır. Bizim eller dağ değildir virandır. Kadir Mevlam nice murat verendir, heyecan verendir. Gönlümün aynası da oy oy puslu dumandır. Yazı gelmez kış ben oldum ağlarım. Gönlümün aynası da oy oy tozlu dumandır. Yazı gelmez kış ben oldum ağlarım.